Aşure ayımız, aşure günümüz mübarek olsun arkadaşlar. Aşure için ilk önce buğdaylarımızı güzelce sıcak suda haşlayıp o ilk sarı suyunu dökeceğim arkadaşlar. Daha sonra tekrar sıcak su ekleyip kaynattıktan sonra kapağını kapatacağım. Bir gece sabaha kadar bekleteceğim. O zaman daha kolay pişmesi oluyor. Ee, ve yumuşamış oluyor sabaha karşı ve ondan sonra da malzemelerini ekleyeceğim. Şimdi ben bunu kaynatacağım. Diğer aşamaları çekeceğim sizlere. Evet, bir taşım kaynadı. Şimdi gördüğünüz gibi sarı suyu çıktı. Bu sarı suyunu dökeceğim. Tekrar sıcak su koyup bir taşım kaynatıp kapağını kapatacağım. Sabaha kadar bekleyecek, yumuşayacak arkadaşlar. Akşamdan bir taşım kaynatıp sabaha kadar beklettiğim aşurelerimi şu an yarım litre su koydum. Suyunu süzdüm tabii akşamdan kalan buğdayların suyunu. Zaten su kalmamıştı içinde, çekmişti. Şimdi yarım litre kadar sıcak su ekledim. Ben az porsiyon yapıyorum. iki bardak yapıyorum. Böyle iki yüz milim bardakla. Şimdi bu birazcık böyle gördüğünüz gibi pişti. Üzerine önceden haşlanmış iki yemek kaşığı kadar nohut, iki yemek kaşığı kadar kuru fasulyeyi ekleyeceğim. Şöyle. Burada bademim var. Onu da ekliyorum. Buzluktaydı o benim bademler. Şöyle kuru kayısı var. Onu da ufak ufak kestim. Şöyle kuru üzümüm var. Onu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Benim yaptığım az porsiyon üç dört kişilik arkadaşlar. Bir tane portakalın suyunu sıktım. Gördüğünüz gibi portakalın suyunu dökeceğim ve kabuğunu rendeleyeceğim. Şöyle birazcık kabuğundan rendeleyeyim. Burada üç beş tane, yani bayağı koymuşum ben ama fazla ıslatmadım. Sıcak suya ıslattığım karanfilin suyunu döküyorum arkadaşlar. Şöyle bayağı ıslatmışım ben. Olsun, zarar olmaz. Siz üç beş tane yapın. Ve bir bardak kadar da şeker. Size az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Damak tadına göre zaten şekerini ayarlayabilirsiniz. E biz fazla çok şekerli sevmediğimiz için.
Şöyle bir karıştıralım. Zaten bütün malzemeler pişmiş olduğu için öyle fazla kaynatmaya gerek yok. Bu da fındık. Fındığı da şöyle şey yaptım. Ufak ufak makinede çektirdim. Burada da az bir şey cevizim var. Cevizimden de ekliyorum. İsteyenler kuru incir de ekleyebilirler. Mesela evde olan malzemelerle yapıyorum ben. Yani tabii kuru incir eklediğin zaman hemen tüketmen gerekiyor ki, çünkü kuru incir şey yapıyor, karartıyor aşureyi. Bakın benim aşurem ne kadar pırıl pırıl, tertemiz, kararmamış. Şimdi bunu biraz kaynatacağız. Kaynattıktan sonra bir bardak kadar süt ekleyeceğiz arkadaşlar. Kapatmaya yakın altını. Şöyle bir bardak süt koyuyorum bardağıma. Şöyle bakın koydum. Şöyle. Onu da tabii e, kapatmaya yakın ekleyeceğim sütümü de. Neyi unuttum diyordum. Bir tane de tarçını ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu unutuyordum neredeyse. Tarçın olmazsa olmaz. Şöyle kırayım. Bunu da şöyle birazcık tarçın aroması da gelsin değil mi? Tarçınla da şöyle biraz kaynasın. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel görünüyor. Tarçınla da kaynadıktan sonra tarçını alacağım. Sonra süt ekleyeceğim. Şimdi ben bunu kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynattım arkadaşlar bir on dakika kadar. Şimdi bu tarçınları alıyorum içinden. Ay, kokusunu bir duysanız arkadaşlar, harika koktu gerçekten de. Bu karanfilin kokusu, portakalın, tarçının var ya, çok güzel koktu. Şimdi bir bardak kadar da süt ekliyorum. Sütle de şöyle bir iki dakika kaynatacağım. Size böyle sulu gibi geldi ama bu şimdi e, bir yarım saat sonra, bir saat sonra bu buğdaylar şişiyor ya, o zaman koyulaşıyor. Yani bence kıvamı böyle. Bekleyecek, soğuyacak. Soğuduktan sonra kıvamını alır zaten. Evet, şimdi altını kapatacağım. Sunumda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşurelerim sunumu hazır. Gördüğünüz gibi şöyle süsledim. Kıvamını da göstereyim şöyle. Bakın kıvamı böyle. Koyu değil. Tam kıvamında bakın, suyu görünüyor altta. Şöyle.
Aşure gününüz mübarek olsun. Allah yaptığınız aşureleri kabul etsin. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.